Instagram canlı yayınında talihsiz bir olay yaşayan Selin Ciğerci şok geçirdi. Ciğerci'nin yayınına bağlanan kişi cinsel organını gösterdi. Bir anda neye uğradığını şaşıran Ciğerci takipçisini hemen yayından attı. Hayatım boyunca ilk defa böyle bir şey yaşıyorum diyen Selin Ciğerci olayla ilgili bugün canlı yayında o terbiyesizliği yapanı bulamayacağımı sanıyorsa video, resim, adı ne varsa avukatıma gitti. Burnundan nasıl fitil fitil getireceğim ifadelerini kullandı. İşte Selin Ciğerci'nin bu konuyla ilgili açıklaması.
Öncelikle şunu söyleyeyim, hiç uyumadım. Asla gözüm, şu gözümün haline bakın, sağ gözüm zaten iyicene şişti. Hiç alışık olduğum bir şey değil. Mübarek Ramazan ayında hepinizden çok özür diliyorum ama benim hiç suçum yok. Ben işinde gücünde, evinde sili olan bir kadınım. Annem aradı dün gece, hayırdır dedi, sabah kızı, kapat sabah arayacağım dedim. Konuşamadım. Utancımdan konuşamadım. Kusura bakmayın tekrardan. İş olunur. Herkesin başına gelebilecek bir şey. Yeni ürünüm çıkmış, yeni ürünüm çıkmış. Kendi kozmetik markamı baltalamaya çalışırlar. Bana benimle uğraşmaya çalışırlar. Kimseyle de konuşmuyorum, etmiyorum ben. Özür diliyorum tekrardan. O Twitter'daki o yorumlar insanlar, kimisi çok makara geçmiş, gülmüş ama hiç benlik makaralar değil bunlar. Hiç alışık olduğum şeyler değil. Tekrar tekrar özür diliyorum. Gerçekten çok özür diliyorum. İzleyenler zaten bilir. Benim takipçi kitlemi de bilir. Allah'tan zaten takipçi kitlemin çoğunluğu kadın ve olgun kadın. Ne olur. Öpüyorum hepinizi. İyi Ramazanlar diliyorum. Kendime geleceğim, söz veriyorum ve gerçekten o köpek suratlıyı bulacağım. Allah bin kez belasını inşallah. Tövbe yarabbim.